Merhaba arkadaşlar, Brookhaven'e gelen yeni güncelleme, yeni şeyler geldi.
Eu não sou Papai Noel.
Yine bizi şaşırtmadı, yine eski Noel'den kalma bir şeyler getirmişler.
Pra ir pro baile do céu.
Etrafta bok yok.
RR, vamos pro baile do céu comigo?
Yine evde gelmemiş.
Acho que vai tá pocando.
Ô sua maldita, hoje não vai ter presente.
Kırmızı şeyi kırıyorsunuz mu?
Ô sua maldita, hoje não vai ter
Artık yine Noel şeyleri falan satacağız ya, Noel güncellemesi gelmiş, sen daha araba ev getirmemişsin yavrum.
Pagar o boquete lá dentro.
Evet arkadaşlar, şeker gelmiş, dondurma şeyi gelmiş, bir de kete gibi bir şey gelmiş.
Ô sua
Lazer şeyi geldi, bununla zombiler bastırısı yapabilirim ben.
o boquete lá dentro da palho, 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 palho quente. Palho, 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 palho.
Kamerada geldi.
Palho, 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 palho.
Röportaj yapalım. Bu siktimin silahını kim koydu? Röportaja devam edelim gerizekalı halkı, sizler gerizekalı mısınız? Bu mal kim? Evet, ekipte kalın sayın gerizekalı halkı. Bu siktiğim kızı kim? Salak gelemiyor. Trene yeni güncelleme gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Siktiğimin zombiyesi neden gelmiyor? Hoşça kalın, mutlu Noeller.